Ve top kalecide. Şut mu geliyor? Kurtulmayı başardı. Güzel vurdu. Gol geldi. Fark iki. Onlar için her şey yolunda.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Beşiktaş farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Messi. Başarılı hakimiyet. Messi. Güzel bir fiziksel mücadele. Mükemmel o şuta çeviriyor. Evet, top zaman bir şans daha. Çok az farkla.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
İyi yollayamadı. Brescia kontratak yapabilir. Yakalayabilir. Eto.
Belli ki risk alacak havada değil.
Topu bekletmeden geri aldılar. Sola yolluyor. Tehlike şimdilik geçti. Yani bu da bir seçenek. Messi. Vieira. Kontratak fırsatı. Thuram. Karşı atak başladı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Ve müdahale geldi. Rummenigge. Şimdi geriye bakınca zaten muhtemelen sonuç vermeyecek bir girişimdi.
Evet, kendisi için hiç de kolay olmayan bir sorumluluk üstlendi ama yine de denemekten çekinmedi.
Cafu. Harika performans. Topu havalandırmayı deniyor. Eto şahane bir müdahale. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Sağ oynuyor. Vites yükseltiyor. Bir kafa. Durdurak bilmiyorlar. İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Beşiktaş farkı üçe çıkardı. Pasını verdi. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Yüksekten bir top. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Beşiktaş, ayakları yere basan, özgüvenli ve oyuna hakim bir takım görünümünde. İkinci yarıda da bu üstünlüğü kaybedeceklerini pek sanmıyorum.
Beşiktaş maçın ilk yarısını üç farklı muhteşem bir üstünlükle tamamladı. Geriye kalan dakikalarda fileleri daha kaç kez havalandıracaklar. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Bellingham. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Rijkaard topu uzaklaştırıyor. Bitirebilecek mi? Ve top ortada. Sorunsuz uzaklaştırdı. İyi oynadı. Kıran kırana enfes bir mücadele.
Beşiktaş topu tekrar alıyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Eto rakibini hızlıca geçti. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Güzel okudu. Bale. Lam. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
İlerleyecek bir yol buldu. Güzel bir müdahale. Messi, Messi ve top boşta kalıyor. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Çok yükseklerden bir kafa. Kafa denedi ama olmadı. Kaleciden başarısız bir atış ve müdahale geldi. Arao çok uzağa gitti, yakalayamadı. Arao şimdiden bir golün mimarı. Bale önüne geçmeyi başardı. Uzaklaştırmayı başardı. Vieira pas yerini bulamadı. Defansın arkasına geçmeyi başardı. Şut deniyor ve gol geliyor. Usul usul yaklaşıyorlar.
Brescia kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Brescia mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir. Bu sefer pas yerini bulamadı. Bellingham ilerliyor. Tehlikeli bir pas. Messi işte orta. Başarabilir mi? Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Önü açık. Adeta şov yapıyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Kaleye!
Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Geçmeyi başardı. Eto. Büyük şans. Kusursuz bir gol. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor. Brescia maça dönmek için büyük bir adım attı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği. Brescia için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Ronaldinho ayaklarını müthiş kullandı. Önemli bir müdahale. Gol. Sola doğru bir top. Aradan bir pas. Büyük tehlike. Bitirebilir mi? Çok güzel bir gol. Ve büyük olasılıkla son noktayı koyuyorlar. Bu işin dönüşü yok. Onun için çok kolay. Her zamanki gibi güzel bir form yakaladı.
Evet, soğukkanlı bitirişiyle harika bir performans sergiledi. Taktik belli. Hedefini belirle. Kalecinin ne yapacağını değil, senin ne yapman gerektiğini düşün ve vur.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Fark iki oldu.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Depara kalktı. Rijkaard ayağını koyuyor. Güzel bir pas geldi. Thuram. Eyvah! Bu neydi böyle? Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadı. Messi! Kritik müdahaleyi yapıyor.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve müdahale geldi. Gullit, Alexander Arnold, Mbappe. Top boşta kaldı. Gullit kafaya çıktı. Gol geldi.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Arjantin şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım. Karşı atak başladı. Güzel bir pas geldi. Yakalayabilir. Kurtulmayı başardı. Uzaklaştırmayı başardı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Şahane bir müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Aradan bir pas. Aradan gö- Müthiş fırsat. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Ve müdahale geldi. Ronaldinho. Romario iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Gullit. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Can sıkıcı bir durum.
Alexander Arnold şu ana kadar bir gol pası verdi. Andres Iniesta kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Kısa ve isabetli pas. Ve şut! Kusursuz bir gol! Gümbür gümbür dönüyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Arjantin karşı ataklarda inanılmaz usta bir ekip. Hiç yoktan fırsat yarattılar. Geçişte savunmadan gole ulaşmaları saniyeler sürdü. Çok etkileyici.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Güzel oynadı. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Rummenigge güzel vurdu. Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Arjantin oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
İyi vurdu. Andres Iniesta araya girdi. Güzel hamle. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Evet, sarı kart geldi. Andres Iniesta. Rummenigge. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Ve pasa müdahale geldi. Romario. Koşan arkadaşı vuruyor. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Yükseklere çıkıyor. Göz korkutan bir deneme. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Müthiş bir fırsat. Gullit. Alçaktan başarabilir mi?
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Alexander Arnold. Alexander Arnold. Rummenigge rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Çok önemli bir müdahale. Taç atışı gelecek. Gullit. Rummenigge. Romario. Ronaldinho. İlginç bir top geldi. Beşiktaş karşı hücum fırsatı arıyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Beşiktaş devre arasını tek farkla önde tamamlıyor. Skor iki bir. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Gullit başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. David, Rummenigge, Ronaldinho. Tehlikeli bir pas. Enfes oynadı. Kaleye! Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Kullanacakları ikinci korner bu. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Hernandez. Nesta. Gullit. Romario. Gullit. Skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Defansın arkasına daha iyi paslar gördük.
Daha ileriye gönderdi. Mbappe. Costa Curta mücadeleden galip ayrılıyor. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Bu sefer pas yerini bulamadı. Messi. Romario oyunu iyi açtı. Kontratak şansları var. Ve müdahale geliyor. İleri doğru hedefini bulamadı. Gullit pasını verdi. David ön sezilerini devreye sokuyor. Romario güzel paslar. Çok güzel okudu. Rijkaard. Andres Iniesta. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. İşte karşı hücum için fırsat. Tam koşu yoluna attı. Güzel bir müdahale. Pas isabetsiz. Rummenigge şuta çeviriyor. Top ağlarda. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak. Beşiktaş farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Her şey plana göre gidiyor. İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Romario, Andres Iniesta ve top uzaklarda. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Son vuruş. Bir kez daha. Ve topu ağlara yolluyor.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Arjantin maça dönmek için büyük bir adım attı.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunma ile hücum arasındaki dengeyi yakalamak. Kolay iş değil. Arjantin için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Bale. Neymar. Çok önemli bir müdahale. David. Vinicius Junior mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Rumen bitirebilecek mi? Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Hemen müdahale etti. Topu alıyor. Maç süresi bitmek üzere. Pas yerini bulamadı. Figo sola yolluyor. Koşan arkadaşına doğru. Müdahale hiç gecikmedi. Karşı atak şansı. Vinicius Junior. Uzatmalara girdik. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki tarafta ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu.